Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi altı Nisan Cuma gününe geldik. Haftanın son çalışma günü. Hepinize iyilikler diliyorum. Ee, garip günler yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde de zannediyorum çok ilginç ve beklenmedik gelişmeler olacak. Dün size Devlet Bahçeli'yi biraz anlatmaya çalıştım. Ee, tabii sosyal medyada da artık iyice yayılmaya başladı. Çünkü Bahçeli'nin ne yapmak istediği konusunda kimsenin bir ortak fikri yok. Ama yapılan son derece tuhaf. yirmi üç Nisan'a hiç katılmayan, ne Anıtkabir'e gelen, ne meclise gelen, ne de resepsiyona gelen Bahçeli böyle bir garip şarkılı video paylaştı. Dün sözlerini de okudum size. Ee, arkasından ne gelecek bekliyoruz. Ama her şey şu anda Erdoğan'ın Amerika gezisine kilitlenmiş durumda. Şu anda medyada çok fazla görmüyorsunuz. Sosyal medyada da çok fazla yok. Biraz ben anlatıyorum. Birkaç YouTube konuşmacısı daha anlattı. Birkaç yerde de işte haber oluyor internet sitelerinde. Ama çok büyük bir kriz bu. Yani Erdoğan'ın Amerika'ya önce davet edilip ondan sonra da e, bunun iptal edildiğinin duyurulması e, hakikaten bu iki ülke arasında kriz olacağı gibi Türkiye'de de çok ciddi e, travmalara neden olabilir. Nedenini şöyle anlatayım. Şimdi yirmi altı Mart günü seçimlerden hemen beş gün önce e, böyle bir haber çıktı. E, Amerika Başkanı ilk kez Erdoğan'ı Amerika'ya davet etti. Beyaz Saray'da görüşülecek. Görüşme günü de dokuz Mayıs'tı. Ben de bunun üzerine hatırlarsınız anlattım. Dedim ki ya bu müthiş bir destek. <clears throat> Hemen seçimlerden önce Erdoğan'ın Amerika'ya davet edilmesi Erdoğan için çok büyük bir puan. Çünkü bakmayın siz hep Amerika'ya kafa tutuyoruz. Amerika işte seçimleri Amerika'ya rağmen kazanacağız falan. Fakat Amerika'dan işaret geldiği an bizimkiler hemen havalara uçuyorlar. Kitlesi de öyle. Yani A K P'ye oy veren kitle de. Dün sen Amerika'ya bu kadar hakaretler ediyordun. Bugün koşa koşa gidiyorsun falan demiyor. Tam tersine işte dünya lideri oyun kurmaya gidiyor. Erdoğan Biden'a anlatacak bölgede ne olacak falan, o havaya giriyorlar. E, ve bunun tabii seçimlerde de etkisi olur dedim ama <clears throat> gördüğüm kadarıyla e, saray medyası bunu çok fazla kullanamadı. Yani böyle bir rüzgar estirdi ama hani üzerinde çok durmadı. Fakat işte bundan yirmi Nisan'a geldiğimizde birdenbire bir haber çıktı. Erdoğan'ın gezisi iptal. Fakat haberin kaynağı Oda T V. Oda T V'yi dün de anlattım. Ben anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü haberi öyle bir sundu ki E, sanki Erdoğan Amerika'ya rest çekti. Ya sen İsrail'e madem bu kadar yardım yapıyorsun, ben de gitmem, gelmiyorum o zaman gibisinden verdi. Yani Erdoğan'ı kahramanlaştıran, işte görüyorsunuz değil mi? Erdoğan e, İsrail konusunda o kadar hassas ki Amerika'ya bile iptal etti ziyaretini. Oda T V'ye belli ki vermişler bu görevi. Oda T V onu iki gün, üç gün sürdürdü. Fakat dün bugün yelkenler biraz inmiş. Çünkü olayın Amerika tarafından kaynaklandığı ağırlaşmaya, daha ağır e, ihtimal olarak ortaya çıkmaya başladı. E, ve Oda T V'de hafiften bir geri adım attı. Israrla habere hep yirmi altı milyar dolar yardım etmesi üzerine Erdoğan'ın iptal ettiği ileri sürülüyor derken mesela bu sabahki yayınında Gezi'nin kim tarafından iptal edildiği henüz anlaşılamadıya getirmiş. Şimdi Gezi iptal edildi mi edilmedi mi? Bu tam <clears throat> net değil, hala müphem dediğimiz, yani gri alanda. Fakat Amerika Ulusal Güvenlik İletişim Başkanı ve Beyaz Sarayı'nda sözcülüğünü yapan John Kirby var. Biden'la beraber bir yerden bir yere giderken uçakta gazetecilerin sorularını cevap veriyor. O bizim medyamıza şöyle yansıdı bir cümle. Kirby, Beyaz Saray'da Erdoğan'ın ziyaretiyle ilgili bir program hazırlamıyoruz. Yani yok anlamına. Fakat daha sonra ben hani soru cevap bölümüne bakarak tam ne söylediğine baktım. Şimdi şöyle, şöyle bir soru soruyorlar. Türkiye ile ilgili soru diyor gazeteci. İki hafta sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beyaz Saray'ı ziyaret etmesi bekleniyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz cumartesi günü Hamas liderini ağırladı. Bu konuşmanın konusu mu olacak yoksa bu ziyareti tehlikeye atar mı? Kirby cevap veriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti konusunda programla ilgili konuşacak bir şey yok. Dolayısıyla bu konuda yorumum da yok. Devam ediyor soru. Peki Hamas liderini ağırlaması hakkında Kirby, Hamas karşı tutumumuz onların kim olduğu ve neyi temsil ettiği konusunda çok net olduk. Bu konuyu burada bırakacağım. Şimdi buradan şu tam anlaşılmıyor. Yani e, Gezi iptal mi yoksa bu konu için bir program yapmadık. Yani bu konu konuşulacak gibi bir şey yok mu gibi. Fakat bütün diplomatik kaynaklar artık şunu söylüyorlar ki Erdoğan'ın Amerika gezisi olmayabilir. Şimdi buna karşı tabii Ankara bu her şeye hani uyku apnesi e, olanlara ehliyet verilmeyecek haberini bile yalanlayan, nedense ilgilendiriyorsa onları, onu yalanlayan e, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi yani Fahrettin Altun bu konuda hiçbir açıklama yapmadı.
Erdoğan'la birlikte Irak'a gidip gelen, uçakta da beraber göya soru sormuş gibi fotoğraf çektiren gazeteciler de sormadı. Dün uzun uzun anlattım. Abdülkadir Selvi Erdoğan'ın yanında oturuyor. Fotoğrafta öyle gözüküyor. Hemen Erdoğan'la yan yana oturan adam nedense Erdoğan'a eğilip de efendim Amerika gezisi kesin değil mi? Böyle abuk sabuk laflar çıkıyor filan. Hayır, o bile yok. Ne yapıyor? Efendim dışişleri yetkilileri aldım, sordum bilmem ne ama işte diyorlar ki yok canım biz hazırlıklarımızı yapıyoruz ama arkasına ekliyor, diyor ki yani Amerika ertelenmemeli, bu gezi iki ülke için de çok önemli falan. Şimdi bugün ilginç bir şey oldu ve o zaman anlıyorum ki Amerika'nın iptal kararı vermiş. Şimdi bunu ortadan kaldırmak için müthiş bir çırpınma var. Çünkü çok ağır sonuçları olur. Bakın e, belki bana diyebilirsiniz ki ya kardeşim aşağılık duygusuna mı kapılıyorsun? Alt tarafı Amerika Başkanı. Hayır, sorun o değil. Yani Amerika eyvah gezi iptal, şimdi Amerika bize neler yapar, biz ondan... Hayır, o anlamda söylemiyorum. Ama Amerika'nın özellikle Türkiye'nin ekonomisi, e, silahlı kuvvetleri ve siyasetiyle ilgili çok ciddi gücü olduğu kesin. Yani yaptırım gücü var. Nedir? Ekonomik. Ne demişti Trump? Papazı ver, yoksa ekonomini öyle bir darmadağın ederim ki altından kalkamaz. Hemen apar topar papaz verildi ama ekonomiyi toparlayamadılar çünkü yanlış kararlar aldıkları için Amerika o sırada bir şey yapmadı. Ama şu anda şey, Mehmet Şimşek Amerika'da efendim diyor ki Amerikalı bütün yetkililerle görüşüyoruz. İşte Dünya Bankası orada, I M F orada, bütün değerlendirme kuruluşları orada, kredi değerlendirme. Onlarla çok iyiyiz, bize bayıldılar, harika gidiyor filan. E bu bir şeye bakar, bir cümleye bakar, yazıya falan da değil. Kardeşim şu Türkiye ile ilişkileri biraz ağırdan alın. Onun ne demek? Amerika'dan bizim beklediğimiz falan bir şey yok. Ama Merkezi Amerika'da olan bu kuruluşlar uluslararası finans kuruluşlarına ve yatırımcı şirketlere Türkiye'nin çok da iyi bir ekonomiye sahip olmadığı ve ekonomisinin güçlü olmadığını, bunun ötesinde de hukuk demokrasi konularında da ciddi açmazları olduğunu söylemesi halinde bugün Türkiye'ye gelmek isteyen yüz yatırımcı varsa inanın doksan tanesi frene basar. Hatta durur. Yavaşlamaz yani, durur. Yani etkisi bu olur. O açıdan önemsiyorum. Ha efendim Amerika ile ters git. Onun o kadar önemi yok. Ama böyle bir olayda Türkiye bir şekilde refüze edildiyse, yani reddedildiyse, gelme kardeşim dendiyse o zaman sorun. Yoksa sakın şeye kapılmayın. Yani eyvah Amerika ile kötü mü olacağız? Kötü olursak oluruz kardeşim. Yani Türkiye ilk defa kötü olmuyor. Yani biz İncirlik üssünü de kapattık. Haşhaş için bir şey yaptılar değil mi? Türkiye'de yetiştirmeyeceksin dediler. Ecevit geldi dedi ki hayır kardeşim sen benim çiftçime karışamazsın. Ha arkasından ne yaptı? İşte Kıbrıs'ı başımıza açtı. Silah ambargosu koydu. O oldu bu oldu ama Türkiye ayakta. Ama bu iktidarla her şeyini Amerika'ya teslim etmiş bu iktidarla böyle bir takasa gitme halinde Türkiye çok ağır bedel öder. Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bunun farkındalar. Yani hem kamuoyuna belki bir Bahçeli şimdi bam diye bir seçim yapalım falan derse paniğe kapılacaklar. Kamuoyunda da mahcup olmamak için bu geziyi mutlaka yapmak istiyorlar. Şimdi bunu yapmak için Erdoğan'ın büyük hatası Hamas'ı terör örgütü değildir diye açıkladın. Hadi diyelim ki o Müslüman dayanışması falan diye geçiştirilir. Nitekim Erdoğan Hamas terör örgütü değildir açıklamasından sonra e, Biden davet etti. Erdoğan ta yirmi üç Ekim'de söyledi, iki bin yirmi üçte. Hamas terör örgütü değildir diye. Ama Biden'ın daveti yirmi Mart iki bin yirmi dört. Yani hani Hamas'ı dedi Amerika kesti değil. Hayır, onu biliyorlar. Yani diyorlar ki tamam işte Müslüman dayanışması var. Ama ne zaman ki Hamas'ın şefini, patronla en tepesindeki siyasi kanadın başındaki Haniye Türkiye'ye davet edildi ve Erdoğan onu makamında kabul edip fotoğraf çektirdi, sarıldı, öptü, övdü. Ha işte o zaman iş değişiyor. Çünkü o görüşmeden on beş gün sonra aynı kişi Beyaz Saray'da fotoğraf çektirecek. E şimdi kamuoyunun önüne koyuyorsun. E bütün dünya Hamas'ı terör örgütü olarak görüyor. E terör örgütüyle fotoğraf çektirmiş adam şimdi Beyaz Saray'da mı diye bir kere kendi kamuoyları, kendi medyaları kıyamet koparacak. Yani sorun burada bu. Şimdi bunu aşmak için anladığım kadarıyla Hamas'ı kullanarak oradan bir kahramanlık çıkarmaya çalışıyorlar. Hamas'ın büyük bir bölümü İstanbul'da. Zaten sorunlardan biri de oradan çıktı. Katar'da Hamas liderleri. Erdoğan bunu biz İstanbul'a alalım. Elinde koz tutacak herhalde. Öyle düşünüyor. Bu kozu da nasıl tutacak? İşte bugünkü Hürriyet Gazetesi manşet yapmış. Koyabilir miyiz? Ben şimdi buradan göstermeyeyim. Ha, tamam koyuyorsunuz. Bakın silahlara veda şartı diye. Kim bu? Hamas'ın önde gelen isimlerinden diyor. Siyasi büro yetkilisi Halil El Hayyan. İstanbul'dan. Bakın adam İstanbul'dan. Yani Hamas'ın önemli bir bölümü kadrosu İstanbul'da. Daha üst düzey kadrolar Katar'da şu anda. Ama onları da İstanbul'a taşıma planı var. Burada muazzam bir koruma altındalar bunlar. Şimdi Hamas'ı kullanarak Amerika'ya filan hiç merak etmeyin. Hamas bizim kontrolümüzde, bizim sözümüzden çıkmaz. Bu bölgede ateşkesin sağlanması, İsrail'e yönelik saldırıların durması, tabii karşılığında da İsrail'in saldırısı duracak ama şimdi bizimkilerin Amerika'ya vermek istediği, yani Hamas'ı biz kontrol ederiz, bir daha saldırmaz, sizin can dostunuza canını yakmaz, siz bize bırakın, biz onları halledeceğiz havası ve Hürriyet'e bugün manşet yaptırmışlar. Çünkü açıklama bir Amerikan ajansına nereye yapmış? Efendim e, Amerikan ajansına konuştu. Amerikan A P ajansı, Associated Press. Bunlar hep şey tezgahlanabilir. Yani Amerikan Associated Press niye yapmasın? Bunu yapıyor ama Hürriyet'te bunu manşete çıkartıyorlar. Ve mesaj şu. Yani biz kontrol ederiz. Hani kızıyorsunuz terör örgütü filan ama aksi takdirde oradaki olay hiç bitmeyecek. Onun için siz bunu bize bırakın. Bu tutar mı? Bilemiyorum. Amerika pragmatik bir ülkedir. Yani çünkü sonuçta İsrail ağır hasar görüyor. Siz bakmayın. Bütün dünya arkasında Amerika işte yirmi altı milyar dolarlık silah filan ama yani toplumsal olaylar insani olduğu zaman her şeyi silahla çözemiyorsunuz. Bütün Filistin'i katliama uğratıp da bir tane Filistinli bırakmayana kadar öldürecek haliniz yok. E o zaman İsrail de bu işten çok zarar görüyor. Hem insan kaybediyor. Bakın bu sabah İsrail'in e, iddiaya göre İran'da terör eylemi yapmak üzere hazırladığı on kişilik bir timi fark ediliyor, bombalanıyor, hepsi ölüyor. Yani İsrail de hasar görüyor. İsrail nefes alamıyor. E şimdi e, ateşkes olmadığı sürece İsrail de orada rahat edemiyor ki. Ha, işte bu kozu kullanarak Hamas belasından bir şekilde hem kurtulmayı hem de işte Türkiye'de bütün bu dinci çevreler ya da işte Filistin olayını e, çok benimsemiş olan kitlelere ulan helal olsun Erdoğan işte oyun kurucu, bak bölgede hakim oldu diye. Tutar mı? Şu an itibariyle bilemiyorum. Bakın ben daha sonra izleyenler için söyleyeyim. Hani günün ilerleyen saatlerinde bu konuşma sabah onda canlı yapılıyor. Şu an itibariyle şu ana kadar henüz hükümetten gene bir açıklama yoktu. Ama Hürriyet'e bunun manşette çıkması sanki bugün yarın artık e, Cumhurbaşkanlığı'nın ilgili birimlerinden de bir açıklama gelme ihtimalini doğuruyor. Ve bunu kullanacaklar belli ki. Yani Amerika'ya bak Hamas'ı sen kontrol edemiyorsun. Katar hem uzak hem de küçük bir ülke. Tamam çok zengin ama siyasi gücü yok, para gücü var. Ama bizim bölgede siyasi gücümüz de var. Gel Hamas'ı bana bırak, ben halledeyim. Zor bir durum. Bunu Türkiye'nin bütün unsurlarıyla kabul etmesi de mümkün değil. Yani bütün o barış çağrıları, işte özelle de görüşecekler, ay ne güzel yumuşak hava doğdu filan. Ama Türkiye'de aklı başında hiç kimse Hamas gibi kanlı bir terör örgütüyle bu kadar içli dışlı olmayı ve bunun üzerinden de kahramanlık e, yaratmayı e, kabul etmez, edemez. Yani bu işin sonu efendim ama ateşkes sağladı. Kardeşim o zaman yarın da şey, Esad P K K ile oturur ve der ki yani ben arabulucu olayım, işte siz saldırmayın ya da işte Irak e, şeyi ya da Amerika direkt P K K'yı kullanarak ki yapıyor. Mesela Trump Erdoğan'a söylemedi mi? Ya sen niye uğraşıyorsun bu kadar dedi. Orada bir general e, Mazlum var dedi. Onunla konuşsana dedi. Mazlum dedi. İşte o kod adı Mazlum Kobani olan neydi gerçek adını unuttum şimdi. Salih Müslim yok, Salih Müslim değil. İşte adı Kob- Mazlum Kobani. Adam üniformalı filan ve Trump general diyor. Bir terör örgütü. Bana göre değil mi? E şimdi Amerika'ya göre terör örgütü değil. E şimdi tersini yaşıyoruz. Bize göre terör örgütü olmayan bir Hamas, Amerika'ya göre terör örgütü olan bir e, Hamas. E şimdi e, karşı yer değiştir. Adam da diyecek ki sen P K K gel ben seni onunla şey yapayım. Sen bana güven, ben P K K'yı ayarlayacağım ama sen de saldırma. Onun için Türkiye'nin başı çok sıkıntıda. Erdoğan ne yapacağını bilemiyor. Hiç ummadığı bir yenilgi aldılar seçimde. Siz bakmayın öyle demokrasiye uyuyoruz efendim işte belediye değil. Müthiş bir şok var ve panik var. Bahçeli'nin son çıkışı da bir çılgınlık yapma ihtimalini ortaya çıkarıyor. Bakın Bahçeli on beş yirmi gün içinde, bir ay içinde, yaz başında hemen sonbaharda seçim yapalım diyebilir. Çünkü aynısını Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olabilmesi için yaptı. Gerekçe çok şey. Dedi ki fiili bir durum var. Ya biz bunu anayasal hale getirelim dedi. Yani Erdoğan sembolik Cumhurbaşkanı ama ülkenin bir numaralı yöneticisi gibi çalışıyor. Hakkıdır dedi. Halk, halk seçmiş. E o zaman dedi bunu bir oturtalım ki bari dedikodulardan kurtulalım. Şimdi aynı şeyi tersinden söyleyebilir. Bu seçimlerde kamuoyu bu iktidara güvensizlik oyu verdi. Ama bu havada kaldı. Çünkü bir yıl önce Erdoğan yüzde elli iki ile kazanmış. Bir yıl sonra güvensizlik. E bunu çözemiyoruz. O zaman Eylül'de bir seçime gidelim. Bakalım hakikaten halk güven oyu vermiş mi vermemiş mi? Bunu göze alabilir mi Erdoğan? Alamaz. Ha, alabilmesi için işte bu tür kahramanlıklara ihtiyacı var. Bölgede oyun kurucu. Hamas'ı gittim, Trump'ı, şeyi, Biden'ı ikna ettim. Peki Amerika bu numarayı bu sefer yiyecek mi ya da buna yol açacak mı? Onları da bilmiyoruz. Yani önümüzde çok gri bir alan var. Bir sis bulutu var. Bunu aralamaya çalışıyoruz. Bugün bunu anlatmak istedim size. Ne net bir şekilde bir şey söyleyebilirim. İddialı böyle öyle olacak, böyle olacak. Ama gördüğüm şu. Amerika gezisi bizzat Amerika tarafından iptal edilmiş durumda. Şimdi bunun düzeltilmesi için yoğun bir çaba harcanıyor ve bu çabada da Hamas'ı bir koz olarak kullanmaya çalışıyorlar. Hürriyet Gazetesi'nin bunu manşet yapması ve İstanbul'da olduğunu da belirtmesi bunun bana göre kanıtıdır. Dediğim gibi önümüzdeki günler son derece ilginç, çok e, karmaşık ya da hepimizi çok şaşırtacak bir takım gelişmelere e, sahne olabilir. Bunu anlatmak istedim. Yarın e, çok sayıda soru da birikti. Hani her gün bütün konuları birden konuşamıyoruz ama yarın hem bir hafta değerlendirmesi yaşanan olaylarla ilgili ve sizden gelen e, yorum ve analizleri de okuyacağım. Saat onda yine birlikte olacağız. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.